Böyle düşününce bunun uzantısında da başka hastalıklar muhtemelen ön plana çıkacaktır.
Hı hı.
Bunlardan biri sanırım depresyon.
Evet.
Bir diğeri de bu duygularını bastırmak için kimi kişilerde alkol ve madde kullanımına başvuruyorlardır.
Hı hı.
Hani insanlar kaygılı oldukları zamanlarda çünkü bir şey yaparlar. Mesela ben yemek yemeyi severim ama kimisi de işte madde kötüye kullanımına başvuruyor ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı.
Başka görülen hastalıklar nelerdir ve bu mesela depresyon nasıl görülür bu kişilerde?
Hı hı.
Nasıl yeşerir, nasıl gelişir?
Ya bu kullandığınız başa çıkma yöntemiyle ilgili bir şey, ilişkin onunla bağlantılı olarak değişebilir. Mesela diyelim ki işte Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde çalışan bir doktorsunuz. Sizi televizyondan çağırıyorlar.
Evet.
Şimdi dört çeşit tepki gösterebilir bir çekingen kişilik özellikleri olan bir kişi. İşte ya beni çağırmışlar, şimdi ben gitmesem eksik olduğumu falan düşünecekler ben. Yani temelinde utanç var bakın. O zaman ben gideyim. Yani hiç tartışmaya bile girmeyeyim, ben girmeyeyim. Bir dört tane çekingenin kendi arasında konuştuğunu varsayalım. O sırada işte telefon geliyor. Birini televizyon programına çağırıyorlar. Tesadüf bu ya. Birinci çekingen böyle davranabilir mesela. Tam tersini, yani ben gideyim orada durayım.
Hı hı.
Yani mesela bir ergen davranışı gibi. Mesela ergen babasından para istemeye utanabilir ama evden para çalabilir. Çünkü para çalmak suçlulukla ilgili ama para istemek daha bütünlüğünüzle, benle ilgili bir şey.
Evet. Para istemek, utanmayı.
Ben idealiyle ilgili bir şey. Ben nasıl para isterim ya? Kim ki o filan gibi. Bunun gibi.
Evet.
İkinci bir davranış ne olabilir? Kaçabilir o ikinci kişi orada. Yani hiç duymamış gibi. Tam kaçıngan kişilik özelliğidir bu. Hiç.
Yani davet edilen o değilmiş. Hani üstüne bile alınmıyor yani.
O değilmiş, onunla ilgisi yokmuş gibi mevzunun. Yani ne yapar? Benimle ilgisi yok der. Üçüncü bir kişi daha, mesela bu çağımızda bu daha geçerli bir şeydir. Mesela başa çıkma yönteminde iki şey kullanılır. Bir, işte kaçma kullanılır. İşte özgüven eksikliği, o öz saygının düşüklüğüyle ilgili olabilir. Bir de kontrfobik bir şekilde saldırganlaşabilirsiniz. Çünkü o bendeki eksikliği, o hissettiğiniz eksikliği, bendeki evet kusuru öteki kötüdür olarak kurgularsınız.
Karşıya yansıtırsın.
Ya bu televizyona gitmek de iyi bir şey değil ki yani. Ne yapıyorsunuz, ne konuşuyorsunuz siz orada filan gibi daha çağımıza uygun narsistik savunmaların kullanıldığı, ötekiyi kötüleyen, ötekiyi küçük düşüren, böylece hani kendini rahatlatma yolu seçebilir.
Oysa ki daha öncesinde başka konuşmalar vardır ki eminim bu insanlar başka kaygılar peşindedir. Örneğin meslek grubuna göre toplumu bilinçlendirmek.
Evet. Yani mesela o anda belki, evet, o anda dediğiniz gibi bu mevzu konuşuluyor olsa bile böyle işte saldırganlığı seçer kendisine. Ama aslında temelinde işte utanç duygusu vardır. Yani demek istediğim klinik görünümü çok farklı olabilir. Klinik görünümünde hani biz sende şu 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 varsa o zaman sende bu hastalık vardır, şu kişilik bozukluğu vardır diyemeyiz. Onun yani zaten zor olan kısmı bu. O yüzden hani kitaplardan okuyarak kimse arkadaşlarına, eşine, dostuna tanı koymasın yani.
Evet.
Öyle olmuyor bu iş. Hani o davranışı bir narsist de gösterebilir. Aynı davranışı yani ötekini kötüleyerek kendindeki eksikliği kapatma ya da kendini var etme biçimini bir başkası manik savunmaları kullanan işte birinci eksen bozukluklarından manik depresif bozukluğu olan bir hastada yapabilir. Bir sürü şekilde olabilir bu. Dolayısıyla başa çıkma yöntemlerinden bir tanesi de mesela işte alkol madde kullanmaktır. Alkol madde kullan, ya bunu alınca ben rahatlıyorum. Ya da işte ilaç kullanmak, ilaç kötüye kullanmaktır.
Hı hı. O süperegonun etkisi mi azalıyor alkol alınca?
Dolayısıyla
Daha rahat hissediyorlar kendilerini.
evet, o baskı kalkmış oluyor. Dolayısıyla kişi bunlara bağımlılık geliştirerek kliniğe gelirler. Mesela genellikle bu kişiler kliniğe gelip ya bende işte şu var diye başvurmazlar.
Hı.
Ancak ciddi bir sorunla karşılaştıklarında, biri uyardığında ya da işte böyle alkol madde bağımlılığı, ilaç bağımlılığıyla ya da bu kişiler eğer ciddi şekilde toplumdan çekilmiş ve yalnızlaşmışlarsa, genellikle yalnızlaşmışlarsa <laughs> genellikle bu bir depresyonla da devam edebilir ve depresyonla da bize başvurabilirler.
Evet. Hı hı.
En sık gördüğümüz klinik görünümleri bu oluyor. Bir de bunların çakıştığı alanlar var. Mesela çekingen kişilik bozukluğu ya da kaçıngan kişilik bozukluğu sosyal fobiden ayrı bir şey mi? Ciddi bir tartışma yürüyor orada. Yani ya da işte bağımlı kişilik bozukluğuyla çekingen kişilik bozukluğunun ortaklığı var mıdır? Var. Mesela onu da söyleyelim yeri gelmişken.
Evet.
Mesela bağımlı kişilik özellikleri olan kişiler kendilerinin yapamayacağını düşünürler. Aslında benzer bir aile yapısından gelirler ve orada hep birinin söyleyeceği şeye ihtiyaç duyarlar. O yüzden yanlarında hep biri olsun diye sürekli sosyalmiş gibi görünürler mesela. Sürekli birinin kolunun kanadının altında gezmeye çalışır. Ona göre eş seçerler, ona göre arkadaş seçerler ve o insanlar onu terk etmesin diye her şeyi yaparlar. Mesela kalede durmak istemediği halde çocukken, futbol oynarken, diğer çocuklar işte forvet olurken, orta sahada oynarken o yeter ki grup beni terk etmesin diye kaleye geçebilirler filan gibi.
Ama dışarıdan bakınca "Aa, ne kadar uyumlu çocuk" diye de.
Aa ne kadar sosyal falan bir çocuk dersiniz. Ama mesela kaçıngan kişilik özellikleri olan bir kişi ise ya uzak durayım. Yani bunlar beni şimdi eleştirir, top oynarken kötü oynadığımı düşünürlerse ve yalnızlaşır mesela, kaçar.
Hı. Ben köşeden izlerim.
Ama bunlar benzer davranış da gösterebilirler. Yani dolayısıyla bunu ayırt etmek çok kolay değil ama bir şeyleri fark etmemizi sağlar bu bilgiler. Anlamamızı sağlayabilir.
Evet, gerçekten öyle.
Bilmiyorum, sorunuzun tamamını unutmuş olabilirim, yazmadım.
Yok hayır, hani depresyon ve alkol ve madde kötüye kullanımı.
Heh, tamam. Evet. Eşlik eden hastalıklar çoktur. Evet.
Evet, çünkü yani insanı bir çıkmaza götüren bir süreç bu. Farklı olmak isterken başaramamak ki burada bence şöyle bir handikap da oluşuyor.
Evet.
Sanki utangaçlık psikolojik bir şey değil.
Hı hı.
Hepimiz böyle çok nasıl diyeyim, her mecrada konuşabilecek, her yerde aktif olan insanlar olmak zorundaymışız gibi dayatılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oysa ki bazı şeyler de aslında kişiliğe renk veren şeyler. Bunlar da genellikle kişisel gelişim eğitimleriyle çözülecek bir şeymiş gibi lanse edildiği için bence kişiler en son depresyona girdiğinde ya da madde kötüye kullanımında artık bir bağımlılık oluşturduğunda siz uzmanlara geliyorlar.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Orada bence öyle bir handikap da var.
Hı hı. Yani zaten temelinde utangaçlık olduğu için kişiler bunu itiraf etmek istemezler. Bundan kaçarlar. Ancak çevresinin uyarısıyla ve yaşadığı sorunlarla gelebiliyorlar. Ve dediğim gibi bu çok temel narsistik çekirdeğin çok önemli bir yerinde duruyor. Yani bu öyle hani 2-3 tane konuşmayla ya da işte ama ben de şöyle şöyle varmış öyle kolay kolay.
Yani utangaçlığı yenmenin 10 pratik yolu, altın yolu yok.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Değil mi? Öyle enteresan hap kitaplarımız var ya.
Birçok şeyde olduğu gibi evet. <laughs> Evet, evet.
İşte başarılı olmanın 10 yolu, insanları yönetmenin 20 yolu gibi.
Evet, gelin 15 günde sizi şöyle yapalım falan filan. Hani davranış kalıplarını kısmen değiştiriyormuş gibi görünseniz de aslında çok ciddi değişiklikler yaşanmaz yani.
Onlar mümkün değil yani. Evet.
Ancak bu psikoterapiyle olur ya da işte ne bileyim büyük yaşam olaylarıyla, büyük travmalar da mesela kötü bir olay yaşarsınız ama olumlu dönüşü siz bir şeyi fark edersiniz.
Hı hı. Evet, farkındalıkla ilgili bize ne gibi etkileri olacak?
Utancın
Özür dileyerek lafınızı kesiyorum çünkü ara vaktimiz gelmiş.
evet.
Ve bu tedavi edilebilir mi? Tedavi edilecek bir durum mudur? Hangi süreçten sonra tedaviye ihtiyaç vardır? Bunları konuşacağız Agah Bey'le ama yine bizim öncesinde kısacık bir aramız var sevgili izleyenler.
Hedef Psikolojik Danışmanlık.
Utanma duygusunu azaltmak için hangi psikoterapi çalışmaları yapılabilir? Utanma duygusuyla baş edebilmek için ilaç kullanılması sağlıklı mı? Bu soruların yanıtları şimdi HTV'de Aklımı Seveyim'de.
Sevgili izleyenler, Aklımı Seveyim'in son bölümündeyiz. Doktor Agah Aydın'la birlikte utancı konuşuyoruz. Peki bu kadar konuştuk sanki kötü bir şeymiş gibi algılanmasın. Utanmak güzel bir şey, doğal bir şey ve olması gereken bir şey aslında, değil mi? Biz birlikte yaşamalıyız insan olabilmenin bir özelliği olarak toplum için ama utanma duygusu olmazsa biz nasıl bir arada yaşayacağız?
Evet. Evet. Yani aslında utanmanın tanımına baktığımızda bilincine varılmış bir suçun yarattığı acı verici duygu gibi tanımlayabiliriz. Ve bu bizde utanç yaratır.
Bir daha alabilir miyiz tanımı? Güzeldi.
Bilincine varılmış bir suçun yarattığı acı verici duygu diye tarif edebiliriz. Dolayısıyla bu farkına vardığımız şey aslında bizi kendimizle karşılaştıran, toplumla kendimiz arasındaki sınırları fark ettiren, ötekiyle, karşımızdakiyle, toplumla olan ilişkimizi sınırlayan, tarif eden, bize gerçeği gösteren bir yanı da var.
Hı hı. Evet, yani ihtiyaç aslında. Peki bu duyguları biraz daha dozun üstünde yaşayan izleyicilerimiz mutlaka ki vardır ki gelen telefonlardan da onu anlamış olduk. Bu kişilere bir şey söyleyelim, böyle içleri rahatlasın istiyorum. Yani bu kişilere depresyona mı girecek, madde kötüye kullanımına mı başlayacak? Hayır. Ya da toplumda hep geriye mi çekilecek?
Hı hı.
Hayır. Çok bildiğimiz çok başarılı isimler de var.
Hı hı.
Değil mi? Bu problemi hem de üst
Evet.